Savaş mı var kardeşim? Bu altına ne oluyor böyle? Hadi hep beraber bakalım. Arkadaşlar bu günlerde zaten uzun süredir aslında içinde olduğumuz hem dünya olarak hem ülke olarak karmaşıklıklar vardı ama son zamanlarda gerçekten anlık olarak böyle bir sanki Eylül'ü bekliyorlarmışçasına bir artış var her yerden, her yerde. Fransa'da, Nepal'de, Rusya, Polonya var. Zaten ondan önce Rusya, Ukrayna vardı. Çin, Tayvan, Çin, Doğu Türkistan, İsrail, Katar, İsrail, Filistin. Dünya ne oluyor böyle? Ekonomik olarak bakmaya çalışıyoruz ama gerçekten belli şeyler dönüyor ve bir hazırlık süreci var gibi. Ülkeler böyle ufak ufak birbirlerine karşı böyle bir deniyorlar. Sanki böyle kılıcın ucunu böyle bir, ya da kılıç demiyorum, iğnenin ucunu bir batırıyor, bakalım tepki ne olacak, ona göre ben kılıcı batırayım diyor olabilirler. Ve hani ekonomik anlamda şu an ülkemiz de buna dahil, diğer ülkeler de buna dahil. Gerçek anlamda büyük sorunlar var. Şöyle ki başta Amerika olmak üzere gerçekten ülkelerin borç yükleri çok artmış durumda. Ve hani sarmala girmiş de durumdalar aynı zamanda. Çünkü Amerika üzerinden konuşursak Fed faizleri düşürmüyor. Faizler düşmedikçe doların değeri de düşmediği için enflasyonla beraber borç sürekli artıyor. Ülkeler gergin, insanlar ekonomik anlamda zor durumda. Özellikle son bir yıldır gerçekten kimle konuşsan, kimle görüşsen ekonomik anlamda özellikle üreticiler ve tabii ki de çalışanlar zorlanıyor. Bu sadece Türkiye'de böyle değil. Evet, ülkemizde maalesef çok daha sert hissediliyor. Ama tüm dünyada böyle maalesef. Ve artık insanlar buna dayanamamaya başladı. Fransa'da şu an temelde gençlerin başlattığı hükümeti boykot, bankaları boykot eylemleri var. Bu nasıl oluyor? Toplanıp yani yüz binlerce insan, hatta milyonlarca insan bir amaç için, yani amaç ne burada? Toplanıp örneğin bankalardaki tüm paraları çekmek. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu oradaki banka sistemini çökertir. Çünkü bankalarda her zaman şöyle bir şey vardır. Bankanın kasasında belki siz girdiğinizde sayısal anlamda örneğin 100 TL vardır. Ama aslında siz gidip ben 100 TL çekmek istiyorum dediğinizde banka bizde o kadar para yok der. Hani görünende var görünüyor der ama aslında oradaki fiziki anlamda bir para değildir. Bu durumda tüm insanlar toplanıp herkes 1 TL'sini 1 TL'sini çektiği durumda o 100 TL'nin neredeyse tamamı çekilmek istenirse bankada batar, çünkü bunu karşılayamaz. Bu sefer devletin araya girmesi gerekir. İnsanlar isyan eder. Bankalar belki yağmalanabilebilir yani işin sonunda. Ki Fransa'daki eylemler aynı zamanda hükümet karşıtı eylemler. Bayağı sokaklar karışmış durumda. Bu hükümeti devirdi. Gerçekten şu an meclisten hükümet güven oyu alamadı. Meclis hükümeti devirdi ve başbakan istifa etmek zorunda kaldı. Şu anda bayağı bir karışık durumda ve yeni başbakan şu an gelir gelmez aslında bunlarla yüzleşmek zorunda.
Aynı zamanda Nepal fazlasıyla karışık. Nepal'de şu an yine hükümet binası en son ateşe verilmişti. Oranın başbakanı helikoptere binip kaçtı kendi helikopterine. Oradaki milletvekillerini, bakanlarını falan bayağı tutup gerçekten nehire atıyorlar. Yani öyle filmlerde falan ya da eskiden anlatırlar ya işte kurban adamak gibi. Bildiğiniz adamları tutup kovalayıp nehirlere atıyorlar. Yani şu anda halk öfkesini bir yerden çıkarmak istiyor ve çok dolmuş durumdalar. Ki eşitlik, adalet vesaire bir sürü konu vardır ama en temelde maalesef ekonomik sebepler var. Bir yandan Rusya Polonya'ya yine içi boş, kimseye zarar vermeden ama sonuçta tehlike saçacak bir şekilde drone saldırıları yaptı. Polonya'nın Ukrayna'dan çok büyük bir farkı var. Polonya NATO üyesi, Ukrayna değil. Ukrayna'nın eksiği buydu ki zaten girmeye çalışıyordu. O yüzden Amerika'ya gitti, görüşmeler yaptı. O yüzden o mahcup görüntüleri oluşmuştu. Senin kartın yok gibisinden konuşmalar geçmişti. Bunun tek sebebi aslında orada ona sığınmak gibi de bakılabilir ama amaç sığınmak değil. Amaç ülkesini korumak için NATO gibi göründüğünde güçlü bir topluluğun içinde olmak istemesiydi. Onun için de belli şartlar sunuyorlardı tabii ki ama bakalım. Şu an Polonya orada. Şimdi Polonya orada. NATO'da şöyle bir kural vardır. NATO içinden herhangi bir ülkeye bir başka bir ülke saldırırsa tüm NATO'ya saldırmış demektir. Şimdi böyle bir şey eğer ki karşılık verme durumuna gelirse Polonya, Ukrayna birkaç drone saldırdığı için iş NATO Ukrayna savaşı temeline baktığımızda Türkiye'de bu NATO'nun içinde. Yani Avrupa, Türkiye, Amerika, Rusya'ya karşı. Rusya tarafında kimler tabii ki olacak bu durumda? Çin gibi, Hindistan gibi, Brezilya gibi BRICS ülkeleri olacak. Bu durumda gerçekten karışıklık var ve aslında acaba savaşa mı hazırlanıyor ülkeler dediğimize bakarsak eğer altının yükselişi aslında bize bir şeyler gösteriyor olabilir. Peki altın sırf yükseliyor diye şey mi diyeceğiz? Savaş yaklaşıyor. Acaba savaşa hazırlık mı var? Hayır. Altının yükselmesindeki en büyük sebeplerden biri de altın her zaman savaş ve savaş sonrasını önceden fiyatlar. Şimdi aslında mantıken baktığımızda savaş zamanlarında tüm piyasalar çöker ve ekonomik anlamda en güvenilir olan şey altındır. Fiziksel olarak altını almaktır. Peki şu anda baktığımızda evet hani ülkeler arasında belli başlı çatışmalar veya savaşlar diyebileceğimiz küçük savaşlar var ama dünya savaşı gibi büyük şeyler yok. Altın neyi fiyatlıyor? Altın belki de bunun hazırlığını fiyatlıyor olabilir. Ülkelerin şu anki savaş hazırlığını, savunma sanayilerine yaptığı yatırımları görüp galiba bir şeyler yaklaşıyor diyebilir. Aynı zamanda Amerika Savunma Bakanlığı'nın ismini Savaş Bakanlığı olarak yeni değiştirdi. Daha belki bir hafta oldu olmadı. Yani bunlar aslında bir hazırlık süreci olduğunu bize maalesef gösteriyor. Ki biz ne yapabiliriz bu durumda? Hani hem ekonomik olarak hem de ülke olarak, insani olarak öncelikle kendimiz ve ailemiz için ne yapabiliriz? Hani maalesef büyük savaşlar olduğu durumda zaten her zaman en büyük sorun, en büyük zararı halk görür ama bakalım biraz ekonomik anlamda en azından buradan bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Zaten MIT'in Ağustos ayında paylaştığı bir rapor var. Raporda şöyle diyor. Düşünün bakın. İran ve İsrail arasındaki 12 gün savaşından sonra şöyle bir rapor yayınlanmış. Bu 12 gün savaşı neydi? Bu İran komutanlarının, Genelkurmay Başkanı gibi büyük suikaste gittiği ama direkt olarak tek nokta adrese teslim. Yani koskoca binada adamın odasının olduğu yeri vurmuşlardı adamlar. Buradan sonra MIT'in paylaştığı bir rapor var. Bu raporda diyor ki Türkiye'nin 81 iline sığınaklar yapılması gerekiyor. Bakın burası Amerika değil. Burası Rusya, Çernobil değil. Burada kasırgalar çok şükür ki olmuyor. Peki neden sığınak yapalım demiş MİT? Neden bunu TOKİ ile beraber bunun projesi yapılsın gibi bir tavsiyede bulunmuş, bir rapor yayınlamış. İşte bu da aslında baktığımızda yani belki bir yerde binalara yapılan deprem sığınma noktaları gibi olabilir ama MİT bile bunu devlet eliyle böyle bir şey yapılması gerekiyor diyorsa dediğim gibi maalesef ki bir hazırlığı gördüğünden olabilir. Yani hem ticari anlamda hem de fiziki anlamda gerçekten karışıklıklar artıyor. Ve işin temeline baktığımızda önce insan hakları, ekonomi maalesef geliyor. Fransa'da olan şeyler sadece ekonomik değil. İşsizlik, güvensizlik, siyasilere olan güvensizlik, adaletsizlik ve bunlar hepsi birike birike artık o insanları patlama noktasına getiriyor. Ve şurada aslında ilgincime giden bir şey de şu. Zamanında yine Fransız ihtilali de Fransa'da başlamıştı. Yani değişik bir tesadüf olarak geldi bana. Hani diyeceksin başka yerlerde böyle isyanlar yok muydu? Fransa kadar büyük anlamda bir boykot, yani boykot dediğimiz bizim Türkiye'deki alışkın olduğumuz tarzda bir boykot değil. Yani bu direkt olarak ekonomik anlamda önlerini kesebilecek ve gerçek anlamda sistemi kilitleyebilecek bir boykot. Milyonlarca insanın toplanıp bankadaki parasını çekmeye çalışması demek sistemi çökertir. Her anlamda çökertir. Böyle bir toplantı, böyle bir protesto yapılıyor. Aynısını şu an Amerika'da da denemeye çalışan gruplar var ancak henüz Fransa'daki gibi büyük kitlelere ulaşmış değil. Bakalım takip edeceğiz orayı da. Bugün Amerika'dan enflasyon verisi geldi. 2.9 olarak açıklandı. Aslında beklentiye paralel geldi ama bunun da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları geldi ve bu artmış. Yani işsizlik haklarından yararlanma ne demek? Amerika'da bir vatandaş ben işsizim, bana devlet destekli maaş versin diyor. Hani ben artık işsizim, bana yardım etsin, destek versin diyor. Yani buraya baktığımızda işsizlik arttıkça bu talep de artıyor. Bu durum da şunu gösteriyor bize. Ne kadar çok başvuran kişi varsa o kadar çok işsiz vardır. Çok düz mantık yani. Bu ne peki? İşsizlik artıyor, enflasyon artıyor. İşte bu gerçekten kötü bir gösterge. Neden? Enflasyonun arttığı yerde işsizlik az kalsaydı eğer şunu diyebilirdi devlet. Evet işsizlik az, enflasyon artıyor evet ama işsizlik az. Yani insanlar maaş alıyor, insanlar bir gelir elde ediyor. Bir şekilde bu döngü devam edebilir. Ama hem enflasyonun fazla olduğu hem işsizliğin fazla olduğu durumda bizim resesyon dediğimiz durgunluk Gelebilir. Durgunluğun çok büyük bir işaretidir bu. İşsizlik fazla, enflasyon fazla, durum kötü arkadaşlar. Bu Fed'i faiz indirimine zorlayan bir veri. Zaten daha önceden aslında yaklaşık 9 aydır bu veriler şu an bakıldığında, geçmişe dönük bakıldığında böyle geliyor. Ama 9 aydır şöyle bir şey vardı Amerika'da. Amerika'da da oluyormuş yani gerçekten insan hani demek ki bazen gözünde büyütebiliyor belli şeyleri. Hani orada demokrasi, işte adalet falan daha güçlü dediğimiz yerde bile aslında aynı şeyler oluyor baktığınızda. Yani devlet orada açıkladığı verilerde gizliyormuş, işsizliği gizliyormuş, enflasyonu gizliyormuş. Olduğundan enflasyonu daha düşük, işsizliği de daha az gösteriyorlarmış. Yani biz iyi durumdayız, bakın sorunumuz yok diyorlarmış. Ama birkaç hafta önce Trump bu verileri paylaşan başkanı kovdu ve yerine yenisi geldi. Ve o sadece bu ayın değil, önceki neredeyse 9 ayın, yani biz şu an Eylül'deyiz, 9 evet. Önceki 9 ayın hepsinde veriler yanlış paylaşılmış. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu aslında Fed'in aylardır ben verilere göre hareket ediyorum. Ben faizleri indirmeyeceğim. Piyasayı paraya boğmayacağım. Çünkü zaten durumumuz iyi, bakın verilere diyordu. Ama aslında durum çok kötüymüş. Yani aslında Amerika'da, dünyada da aynı şekilde durum sıkıntılıymış. Ama veriler onları yanıltıyormuş. Bu sefer ne oldu? Amerika'nın Fed faiz indirimleri toplantısı olacaktı. Bu durumda artık şunu söyleyebiliyoruz. Madem veriler bu kadar kötü, o zaman faiz indirimi gelecek ve en azından bir ihtimal piyasa altın, gümüş bunu fiyatlayacaktır. Yani olumlu anlamda, artı anlamında yine Bitcoin gibi kripto paralar da bunu fiyatlayacaktır. Ancak şunu da söylemem lazım. Altın, gümüş dışında borsa, Amerikan borsası, İstanbul yani BIST dediğimiz Türkiye borsası bu olumlu durumu bence çok uzun taşıyamayacaklar. Bu gördüğümüz karışıklıklara baktığımızda gidişatın borsa anlamında çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Yani BIST dediğimiz Borsa İstanbul zaten çok yükselmemiş. Yani bir 11 bine kadar gelmişti ve oradan tekrardan aşağı indi. İşte bu kayyum olaylarından sonra ve şu anda bugün yine bir haber çıktı zaten. Can Holding'in bünyesindeki bir sürü şirket, yani bu şirketler de öyle şirketler ki hani öyle ufak ufak hiç ismini duymadığımız yerler değil. Habertürk, Show TV, Bloomberg, Habertürk Spor, Tekfen, İstanbul Bilgi Üniversitesi, Doğa Koleji, yani daha neler neler var. Hepsine bir soruşturma açılmış kara para aklamaktan. Bu da borsayı kötü etkiler. Özellikle buradaki şirketlerin hisselerini de etkiler. Aynı zamanda onların içinde bulunduğu grupları da etkiler. Yani o yüzden şu an için Borsa İstanbul'da ne olur? Zaten fiyat ucuz dersiniz, toplarsınız, uzun vadeli düşünürsünüz. Eyvallah, o zaman alınabilir. Ancak onun dışında kısa vade düşünen ya da işte 3 aylık, 5 aylık düşünenler için ben biriktirenler dışında söylüyorum, çok tavsiye etmiyorum. Çünkü Borsa İstanbul için şu an gidişat iyi değil ve hani daha şu an devam eden davalar var ve maalesef Borsa İstanbul'un üstünde artık hani gerçekten dibi gördü. Daha inemediği yerler oldu. İşte savaşlar, o İsrail son saldırı yaptığında çok düştü. Ekrem İmamoğlu tutuklandığında çok düştü. Ona rağmen bir yere, yani 8500'ü aşağı doğru artık kıramadı. Dedi ki burası benim artık dibim, ama ona rağmen çok gidemiyor. Çünkü maalesef üstünde hala ülkenin içinde bulunduğu durumlardan dolayı bir baskı var. Hani biriktirmek için ya da biriktiren için, uzun vadeli düşünen için muazzam fiyatlar aslında bunlar. Ancak kısa vade 2 ay, 3 ay, 5 ay ya da hemen bir hafta gerçekten karışık bir yer, yani riskli bir yer olduğunu düşünüyorum. Merkez Bankası da bugün daha 250 baz puan faiz indirdi Türkiye Merkez Bankası. Yani zaten bu bekleniyordu. Daha fazla olur, daha az olur. Bakalım borsa bunu çok fiyatlar mı? Normalde evet, yani faizler düşünde dediğim gibi borsa yükselirdi ama şu an Türkiye'nin içinde bulunduğu durumdan dolayı Borsa İstanbul'un en azından kısa bir süre, birkaç ay belki bu olabilir, bilmiyorum. Çok yükselmesini beklemiyorum. Yükselse bile çok riskli olduğunu düşünüyorum. Hani tabii ki takdir sizin. Şimdi Türkiye'de faizler düştü demiştik az önce. 250 baz puan düştü bugün. Düşüş trendinin, yani faizlerin düşüşünün devam etmesi yönünde. Anormal şeyler olmadığı sürece. Şimdi faizler düşerse ne olur? İlk olarak her zaman, yani normalde dediğim gibi faizler düşünde ev, araba, arsa, altın, gümüş, dolar kuru, euro kuru hepsi artar. Ancak şu var ki şu anda yani elinizde hazır olanlar dışında, ben altın dışında belki de gümüş de katabiliriz ama gümüşü yine elde tutması zor olduğu için söylüyorum. Yani alabilmek belki altına göre daha kolaydır ama hani alıp toplamak, biriktirmek anlamında fiziki olmadığı için şu anda bana göre aralarından en mantıklısı yine altın. Neden? Çünkü şimdi dolar aldığınızda dolar arttığında kazanıyorsunuz. İşte euro arttığında euro arttığında kazanıyorsunuz ki faizler düştüğünde artacak, bunu da söylüyorum. Ama onun yerine dolar bazlı dediğimiz işte hani işte ev, araba da buna dahil ama şu anda dediğim bu karışıklıklardan dolayı ev arabadansa altın çok daha mantıklı geliyor bana. Neden? Çünkü hani altın daha savaş öncesi savaş, yani savaş olacak diye demiyorum. Umarım olmaz ama maalesef gidişat bunu gösteriyor gibi duruyor. Hani bu insanların, devletlerin hazırlandığı bir şey gibi duruyor. Çünkü aylardır, özellikle son bir yılda devletler gerçekten altın rezervlerini ton ton arttırıyor. Amerika, Çin, Rusya gibi büyük ülkeler de buna dahil. Nispeten daha küçük işte Avrupa ülkeleri, Türkiye, işte Kuzey Afrika'daki ülkeler dediğimiz ülkeler de bunları arttırıyor. Yani burada devletlerin yaptığı bir şey, dediğim gibi bizim yapmamamız çok mantıksız. Devletlerin yaptığı şey derken devletler kendini korumak için bunu yapıyor. Devlet bunu yapıyorsa bizim de bunu yapmamız bana göre mantıklı. Şimdi neden dolar almam? Onun yerine altın alırım ya da işte illa alacaksam, saklayabileceksem gümüş alırım. Çünkü zaten altın dolar olarak da artıyor. Yani altın Ons cinsinden dediğimiz dolar olarak zaten artıyor. Yani şu an altın 3633 dolar olması lazım. Aynı zamanda TL de dolar olarak TL de arttığı için, yani nasıl söyleyeyim? Ons cinsinde artıyor. Aynı zamanda dolar da yükseldiğinde hem ons olarak artmış oluyor hem dolar olarak artmış oluyor. Bu sefer bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz. O yüzden altın. O yüzden yine ev. Ama ev tabii ki şu anda altına göre daha pahalı. Hani kredi durumlarında da şu an bankalar çok yanaşmıyor diye biliyorum. Hani o yüzden altın çok daha mantıklı geliyor ve özellikle savaş gibi durumda aslında bunu da söylemek istiyorum. Altın savaş var diye yükselmez. Altın savaş olduğunda devletler savaş bittikten sonra savaştan çıkmak için deli gibi para basar. Altın aslında deli gibi para basıldığında ne olacak? Değeri artacak altının. Devletler deli, deli gibi para basar. Altın aslında o deli gibi para basmayla beraber değeri artar. Aslında paranın değeri düşüyor, altın değeri artıyor. Yani altın şunu diyor, savaş ver ben yükseleceğim. Hayır. Altın şunu diyor, savaş var. İnsanlar hepsi bana güvendiği için beni alacaklar. Bu bir. İkincisi de savaş bittiğinde savaştan kurtulmak için, savaşın ekonomik zorluğundan kurtulmak için devletler para basacağı için ben o zaman da değer kazanacağım ve o zaman da yükseleceğim. Altın önceden bunu fiyatlar. O yüzden altın, yani savaşlar başladığında hemen bir altın böyle bir hareketlenir. Sebebi o savaş var ben yükseleyim demiyor altın. Savaştan sonrasını önceden fiyatlıyor. Önceden savaştan sonraki fiyatına gelmeye çalışıyor gibi bir şey aslında. Peki altın ne olur? Altın 5000 dolar olur mu? Olur. <laughs> Altın 6000 lira, yani 6000 TL olur mu? Yani bunu da şöyle hesaplayabiliriz. Şu an zaten 3633 dolar civarındaydı. Yani 5000 dolar dediğimizde onsa bölersek bunu bir ons için çarpı dedim. 166 geldi. Çarpı dedim, şu an dolar kuru 41-42 lira civarında. Sene sonu Merkez Bankası'nın hedeflediği fiyat dahi 48 lira ki bence çok daha maalesef fazlası olacak. Yani benim beklentim 60 lira civarlarında. Yani şu anki fiyatından neredeyse %50 daha fazla. Hadi %25 diyelim. 50 TL olsun. Şimdi altın sene sonuna kadar hatta diyelim. Altın 6000 TL olur mu? 3633 dolar seviyelerinde ve geçen her gün rekorunu kırmaya devam ediyor. Şimdi 4000 dolar olduğunda sene sonunda, ki bunu zaten Amerikan bankaları dahi hedef olarak veriyor ki bence bu karışıklık ve ekonomik durum devam ederse, yani belki hem sene sonuna kadar olmasa bile önümüzdeki senenin ortalarına doğru 5000 dolarları bile göreceğini düşünüyorum ben. Bu durumda giderse, bu hızla giderse. Şimdi bakalım 4000 dolar olduğu durumda, yani biraz daha gerçekçi bakalım. Sene sonu Merkez Bankası'nın verdiği dolar hedefi 48 lira. Bana göre 50 lira direkt düz de diyebiliriz ama bakın 48 lira dediğimde bile, yani Merkez Bankası'nın verdiği hedefi söylüyorum bakın. Herhangi farklı bir uçuk bir şey söylemiyorum. 6400 lira geldi. Hadi biz buna 6000 diyelim. Yani baktığınızda şu an 1 gram 4836, 4840 civarlarında. Yani buradan 6000'e gelmesi bile yine 1200-1300 lira üstüne, hatta hani 6400'e geldiği durumda neredeyse 1500 liradan fazla 1 gramın üstüne gelmiş oluyor. Altının sene sonuna kadar 1 gramının 6000 TL'yi göreceğini düşünüyorum. Bu minimum, bana göre minimum seviye. Eğer ki dolar planlanamayan bir seviyede yükselirse, yani aslında şu anda doları sabit tutan her zaman devletin sattığı dolarlar. Yani doların fiyatı daha yükselecek ama devlet hop satıp biraz daha düşürüyor. Biraz daha yükselecek, hop satıp biraz daha düşürüyor. O yüzden zaten farkındaysanız milim milim artıyor yani. 40.1, 40.2, 40.3, 40.5 böyle ufak ufak artışlar var. Ancak eğer ki bir kriz gelirse, bir beklenmedik durum geldiği durumda bu fiyat belki 40 liradan, 41 liradan 60-70 daha fazlaya bile gidebilir. Bunlar uçuk senaryolar olabilir ancak maalesef ihtimal dahilinde ve hani küçük ihtimaller değil. Uçuk ama küçük ihtimal değil. O yüzden biz yine minimum 50 TL olduğunu düşündüğümüz durumda bile 6600 geliyor zaten. 6600 TL'lere geliyor. Hani gerçekten beklenti yüksek bu anlamda ki altın böyle olursa gümüş potansiyeline ulaşması için çok daha yüksek sıçramalar yapması lazım. Çok daha fazla gitmesi lazım. Bu yüzden her zaman altının yanında gümüşü de ekliyorum. Çünkü bana göre potansiyeli çok daha yüksek olan gümüş. Hem kullanılabilirlik anlamında hem teknoloji anlamında. Gümüş çok fazla ürünün içinde kullanılıyor. Telefondan, bilgisayardan tutun da özellikle şu an günümüz elektrikli arabalarında, güneş panellerinde, yenilenebilir enerji kaynaklarında çok fazla kullanılıyor. Aynı zamanda elektrikli arabalarda şöyle bir şey var. Bataryasının %50'si gümüşten oluşan ve çok daha hızlı şarj olan, çok daha uzun menzilli bataryalar üretilmeye başlandı. Eğer ki bu seri üretime geçerse, eğer ki tüm şirketler Tesla, BYD, işte Hyundai, BMW, Mercedes hepsi bunu işin içine girerse gümüş aşırı talepten dolayı ve arzı da az olduğu için gerçek anlamda uçabilir. Ya ben özellikle bu dönemde çok fazla toplamak isteyen için, ben sevmediğim için aslında çok yaklaşmak istemiyorum. Yani yoksa çok mantıklı seviyeler. Yani toplamak için Borsa İstanbul şu an çok ucuz ve daha da ucuzlayacağını da düşünüyorum. Maalesef. Ama şöyle ki şu an eğer ben biriktiriyorum, ben 3 yıl 4 yıl tutacağım diyorsanız Borsa İstanbul muazzam. Ama her gün bakıp bakıp delirmemeniz lazım. Eğer her gün bakan biriyseniz boş verin. Ama her gün gireceğim ya da ayda bir, haftada bir toplayacağım, biraz biraz alacağım diyorsanız muazzam. Altın ama bana göre hani bunun dışında en mantıklısı şu an altın. Onun yanında da gümüş söylerim dediğim gibi tekrardan. Bakalım, dünya biraz karmaşık. Dünya biraz Savaşı fiyatlıyor gibi. Dünya biraz bir şeylere hazırlanıyor gibi. Ülkelerde ufak ufak karmaşalar başladı. Özellikle de gençlerin toplanmaları ve bir şekilde hükümetlere karşı verdiği tepkilerle yaşanan sorunlar ortada. Aynı zamanda Amerika'nın borçları ortada. Fed artık bu verilerden sonra gerçekten faiz indireceği %100 gibi bir şey. Ama hani ne kadar indirecek, az mı çok mu, bu tartışılıyor. Hani bu ilk başta olumlu ama altında olan birisi için çok daha olumlu. Gümüşte olan, yani malda olan birisi için çok daha olumlu bir şey. Aynı zamanda borsaları çok şişmiş durumda. Neye göre şişmiş diyorsun? Verilere göre diyorum tabii ki ama hani faizler düşerse borsa yine büyük ihtimalle artacak. Hani bakalım o bir yerde balon diyebileceğimiz bir şeyse patlayacak mı? Değilse nereye kadar gidecek onu göreceğiz. Her şeyden önce ekonomik korunmadan da önce akıl sağlığımızı korumamız gerekiyor. O yüzden yani elden geldiğince gündemden uzak, kendimize ve ailemize zaman yarattığımız, zaman harcadığımız, sevdiklerimize zaman harcadığımız birliktelikler geliştirmeliyiz. Amacım korkutmak yahut içinizi daraltmak değil, kesinlikle değil. Çünkü hep beraber aynı yerde yaşıyoruz, hep beraber aynı havayı soluyoruz ve hiçbir zaman tabii ki böyle şeylerin olması istemiyoruz hiçbirimiz de. Ancak maalesef dünyanın bazı gerçekleri var ve hani şu an devletlerin belki de bana göre hani her şeyi de ekonomiye bağlayabilir miyiz? Belki devletler şu anda bu para sistemini belki de değiştirmeye çalışıyor ve bunun için bir savaşa ihtiyaçları olabilir. Bunu direkt olarak değiştirmeleri çok büyük isyana, çok büyük tepkiye, çok büyük yıkımlara sebep olabilir. Ancak bir savaş sonrası zaten yorulmuş, zaten bitkin hale düşmüş insanları çok daha kolay, çok daha zorlayarak yahut mecbur bırakarak ikna edebilirler. Yani bunun için de belki de bu savaşın hazırlığı bundandır. İnsanları parasal anlamda sistemi değiştirecek bir şekle sokmaya çalışıyorlardır. Bu yapay zeka ile beraber dijital para da olabilir. Yahut eskiye dönüp en güvenilir oydu, en güzeli oydu deyip tamamen altın temelli bir ekonomiye de dönülebilir. Bakalım. Umarım hepimiz için bugünden sonrası çok daha güzel olur. Umarım hep beraber hem zenginleşir hem öğrenir hem mutlu oluruz. Yarın çok güzel bir gün olacak. Kendinize iyi bakın.